Merhaba, merhaba <laughs> arkadaşlar.
Merhaba.
yirmi sekizinci güne geldik. Dayanın. Ha gayret, az kaldı. Çıstak çıstak ayı bitiriyoruz. yirmi sekizinci günde arkadaşlar. A veya B değil C. Problem çözme. E, bu, bu da şu. Şimdi siz e, mesela e, problemler, birinci problem şu. Siz Çin yemeği yemek istiyorsunuz ama eşiniz e, Hint yemeği, baharatlı Hint yemeği yemek istiyor akşam için. Şimdi öyle bir çözüm bulacaksınız ki bu ikisini de e, hem sizin istediğiniz olacak hem eşinizin istediği olacak. Nasıl çözümler getirebilirsiniz? Oturacaksınız, senaryolar e, geliştirip birden fazla senaryo geliştireceksiniz. Yani, e, fazla seçenek de olabilir. iki üç tane seçenek en az düşünün. Hangileri olabilir? Bir, e, hem o hem bu. Yani hayatta aslında bu hani pek çok sorun için geçerli. Ya o ya bu değil yani. Hem o hem o. Yani çoğu şeyi ya o ya bu diye düşünüyoruz biz. İkilem olarak düşünüyoruz değil mi? Ya odur ya budur. Her şeyi ikilem olarak düşünmek hayatı inanılmaz kısıtlıyor. Yani bu du- dualiteyi getiriyor. Ya o ya bu. Hani bu aslında hep böyle süregelen problemlerin temelinde de bu dualite yatıyor aslında. Mesela işte içinde bulunduğumuz e, medeniyetleri biz İslam medeniyetleri diyoruz atıyorum. Karşımızda kim var? Batı medeniyetleri atıyorum. Böyle dediğin anda sen bir sürü problem ortaya koymuş oluyorsun. Bu hiçbir şeyi çözmüyor yani. Karşımızda Batı medeniyetleri, biz İslam dünyası. Böyle dediğin anda sen çok kompleks bir dünyayı indirgemiş oluyorsun. O at gözlüğüyle bakıyorsun olaylara. Her şeye böyle bu gözden bakarsan da problemleri algılayamıyorsun. Bu sefer her şey İslam versus Batı medeniyeti. Hani bu her şey böyle değil. Birçok mesele bunun çok dışında hatta. Yani bu ikili düşünme meselesi, e, ya o ya bu diye düşünmek ve olayı ikiye indirgemek e, bizi kısırlaştırıyor arkadaşlar. Bu hayatın her alanında böyle. Bunun dışına çıkabilmek için üçüncü gözle yeni çözümler getirmek gerekiyor. Bu çözümler senteze dayalı çözümler olmalı. Ya o ya bu değil. Hem o hem o olacak. Böyle yaparsanız kreatif problem çözme yeteneğinizi çok daha iyi geliştirebilirsiniz. Şimdi örneklere başladık. Şimdi bunu nasıl çözeriz? Sen Çin yemeği istiyorsun. Eşin Hint yemeği, baharatlı istiyor. Baharatlı yemek istiyor.
E, o zaman e, iki mutfağı da buluşturan şeyler var, yemekler var. Değil mi? Yani öyle bir şey yapacaksın ki mesela Çin noodle'ı yapacaksın. İçerisine işte tavuk vesaire bir şeyler koyacaksın. Ama bunu yaparken içerisine de bu noodle'ın içerisine işte Hint baharatlarından koyacaksın. Biryani baharatından biraz koyacaksın mesela. Böylece hem Hint mutfağını hem işte e, Çin mutfağını yaşamış olacaksın aynı yemekte yani. Yani bu senin hayatını da zenginleştirecek. Orijinal bambaşka bir yeni bir e, yemek bulmana, keşfetmene de yol açacak. Çoğu zaman da bu yeni buluşlar e, inovasyonun temelini oluşturuyor arkadaşlar. Yani kreatif iki tane alakasız şeyi buluşturduğun anda hem Hint, Hint mutfağı hem Çin mutfağını füzyon mutfağı yakalıyorsun. Bundan güzel bir şey var mı? Füzyon mutfağı dediğin nedir? Böyle bir şeydir yani. Yani ya o ya bu değil. Hem o hem o çözümlerine odaklanmalıyız yani. Şimdi e, arkadaşın bu e, sana gelsin bu da. Arkadaşına çok sıcak geliyor. Pencere açmak istiyor ama sen de çok üşüyorsun. Ne yapacaksın? Sen zaten üşümüşsün. Arkadaşın da, ofis arkadaşın da diyor ki pencereyi açayım, açabilir miyim?
O zaman şöyle yapmaya ne dersin?
Hı.
Hem dışarı çıkalım. Hava zaten günlük güneşlik.
Hı hı.
Dışarıda güzel de bir hava var. Geçeriz şurada şu yeşilliğin altında, şu ağacın da kenarına. Açarız bilgisayarlarımızı. Mobil telefonumuzdan da interneti.
Ben sağ, ben sağ.
Evet, ikimiz de mutlu mesut çalışırız. Hem de böyle bir tazelenmiş oluruz. Ne dersin?
Güzel. Yani üşüyordun ama dışarıya çimenlere <laughs> oturdun hemen. <laughs> Bu arada. Güzel ama. <laughs> Hoşuma gitti. Yani üzerine palto alıyorsun herhalde. Değil mi? Bir yandan.
<laughs>
<laughs> Paltonu da aldın.
Ev kuzey cephe, o yüzden üşüyor abi.
<laughs>
Ya dışarıda günlük güneşlik hava, o güneş ısıtacak onları.
Güzel, güzel.
Birini ısıtacak.
Evet. Güzel. Bir sonrakine geçiyoruz. Ee, şimdi e, eşinizle alışveriş yapmanız lazım. Ee, hafta sonu. Ve diyorsun ki diyorsunuz ki e, bisikletleri alalım biz. Hem çevreye çok güzel bir faydamız olur. Hem hava çok güzel, güneşli. E, beraber gideriz. Güzel güzel alışverişimizi yaparız. Zaten e, işte bis, bisikletin arkasına da attık mıydı beraber tın tın gideriz geliriz. Ne dersin diyorsun. Eşin de diyor ki ay bütün hafta canım çıktı yani ben arabayı kullanmak tercih ederim valla. Yani ne yalan söyleyeyim çok şimdi her tarafım ağrıyor diyor yani. Hiç gelemem şimdi bisikletle. Yani ne yapacaksın? Nasıl çözebiliriz bunu?
O zaman tamam, arabayla gidelim oraya. Bisiklet taşıyıcılarımıza da arabadaki bisiklet taşıyıcısına da bisikletlerimizi koyalım.
Güzel.
Ben zaten ormanda binmekten çok keyif alıyorum. Ben zaten bineceğim.
Güzel.
Sadece yolda beraber arabayla gitmiş oluruz. Senin de eğer orada canın isterse sen de bisiklete binebilirsin. Zaten istemezse de kamp yerinde dinlenmiş olursun.
Ha, yanına kitap al. İşte ha, ben bir bisikletle tur atarım. Sonra beraber bir yürüyüş yaparız. Neyse öyle bir şey diyorsun.
Ha.
Güzel. Harika. Harika. Güzel. Ee, dördüncüsü, çok güzel bir aksiyon filmi görmek istiyorsun. Ee, çoktandır izlemek istediğin. O film de açılmış sinemalarda. Cuma akşamı olmuş. Ama eşin de çok yorgun. Ay hiçbir yere çıkasım yok diyor.
O zaman e, yeni V I P salonda koltuklara böyle uzanacak, günün yorgunluğunu atacak, böyle yanında da e, büyük boy e, patlamış mısır ve e, kolayla beraber ama böyle işte klasik dip dibe olan salon değil. Yeni çıkmış V I P ve çok kısıtlı sayıda insan alıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Oradan bilet aldım.
Hı hı. Güzel.
Rahat rahat yorgunluğunu atacak ve müthiş bir aksiyon filmini izlemeye ne dersin dedim.
Harika. Çok güzel. Süper. Süper. Ay vallahi ne yalan söyleyeyim, oraya bile gitmeye üşeniyorum. <laughs> Bu bu eşim de yani çok hımbıl çıktı neyse. Hep sürekli yorgun. Neyse diyelim mesela. Ay vallahi oraya da çıkasım yok. Yani ne yapsam acaba? Şöyle yani acaba Netflix'i açsak da <laughs> e, evde kendimiz e, tavada mısırları patlatsak da hani böyle kendi filmimizi e, kendin pişir kendin yem yapsak yani gibi bir şey de olur.
Hayatım iyi güzel hoş da derim ben de ona.
Hı.
Ya şimdi mısır patlatacaksın, yağı, evi kokutacaksın. E şimdi onun için de uğraşacaksın orada mısır patlat. Zaten yorgunum diyorsun. Ben senin elini herhangi bir şeye sürmeyi istemiyorum. Hemen buradan asansörle biniyoruz, otoparka iniyoruz.
Güzel, tatlı tatlı.
Gidiyoruz. Hiç şey yapma sen.
Vallahi ne yalan söyleyeyim. Neyse burada. <laughs> Tamam artık burada durdu. Çok zorlamayayım seni abi. <laughs> Yani bunu da beğeneyim artık. Tamam neyse hadi. <laughs> Bir daha bir şey daha yapmayayım yani. Şimdi sen işkence. Evet. Ee, bir sonraki. Arkadaşın e, Seninle e, Madrid'e gitmek istiyor. Beraber diyelim İspanyolca öğreniyorsunuz. E, arkadaşına diyor ki Madrid'e gidelim. Hem dilimizi geliştiririz. Hem işte orada e, İspanyolcamızı pratik etmiş oluruz. E, hem de harika Madrid'i görmüş oluruz. Çok güzel bütün turistik yöreleri gezeriz. Ne dersin diyor. Ama senin paran yok gitmek için. Yani takvim müsait ama senin paran yok. Yani nasıl çözebilirsiniz bunu?
Yani bunu da siz çözün.
Evet, bunu da ben çözeyim. Ee, valla e, valla euro arkadaşım biliyorsun euro kaç oldu? <laughs> Yani euro kuru valla on otuz muydu? Kaç? Her gün artıyor. Yani <laughs> euro olmuş on bire yaklaşmış. Halimiz duman. Ulan <laughs> yani ayın sonunu zor getiriyoruz. Sen tabii tuzun kuru. Aileden konağın var, bilmem neyin var. Ulan bana e, şey yapma. Name yapma yani. <laughs> Halimiz bu yani. E, madem arka ya o kadar çok gitmek istiyorsan şu arkadaşına atarsın ortaya, biletleri alırsın. <laughs> Güzel bir senden e, ikram olur. E tamam o zaman ben de gelirim yanına. E, arada ben de sana ufak ufak bir şeyler ısmarlarım. E, falan filan öyle bir şey yapabiliriz yani. Yani öyle bir şey varsa tamam.
Ha.
Yoksa ben hiç en fazla Kırklareli'ye gidebilirim kardeşim. <laughs> Yani e, Avrupa deyince Avrupa turu benim için işte Edirne, Kırklareli, <laughs> Keşan. <laughs> Yani oraları gezeriz. Tamam. <laughs> Sıkıntı yok. <laughs> Yani çözümüm bu. Şimdi eşinle sen e, etik nedenlerden dolayı e, şöyle düşünüyorsun. Biz artık vejetaryen olmalıyız. Hayvanları işte e, tüketmek zaten etik olarak yersiz. E, sebze tüketmeliyiz. Vejetaryen olmalıyız. E, ama eşin de diyor ki ya ben eti ama çok seviyorum. Vazgeçemem etten de yani. Bunu nasıl <laughs> çözecek? <laughs> Yani et yemeden duramam diyor mesela e, eşin. Sen ise böyle vejetaryen olmayı deneyelim falan. Şimdi bu aklıma şey geldi. Hani bu e, yeni yapay etler, et ürünleri çıkmaya başladı ya.
Hı.
Bunlar e, normal E, hiç hayvan kullanılmadan e, et tadı veriyor.
Hı hı.
E, hatta böyle hani şu anda pahalı bunlar ama laboratuvarda falan üretilenleri falan mevcut şu anda. Epey pahalılar ama yarın öbür gün bunlar daha ucuzlayacak ve sağlık e, ve yarar olarak e, hani et etin sağladığı proteini, faydayı falan aynen sağlıyor. Bir problemi yok yani. Böyle e, sağlıklı yiyecekler mevcut şu anda. Belki o et tadını veren e, hani bu yeni şeylerden, sebzelerden veya şey de olabilir. İlla bu yeni yemeklere gerek yok. Öyle bir e, sebze sote yaparız ki mesela onu et yapar gibi içerisine mantar döşeriz atıyorum. İşte e, et tadı verebilecek e, ufak şeyler döşeriz. Neyse öyle bir e, ortaya karışık güzel e, et tadını da veren bir şey yapabiliriz. Soya moya koyarız atıyorum. Ne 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 seviyorsak yani hoşumuza giden gittiği şekilde veya şey yapabiliriz. Balıklı versiyonunu yapabiliriz. Ha, balıkta anlaşabiliriz yani bak madem öyle hani e, hani şey e, yani belki balıkta anlaşırız. Pre, presbiter neydi o? Pre, hmm, ama adını da unuttum. Sadece balık yiyenler var. Et, yeme, et yemeyip sadece balık yiyenlere de bir e, ne deniyordu?
Hı hı.
Pre, ay merak ettim. Şimdi ne deniyordu ya? Sadece balık yiyenlere. Ay neydi bunlara neydi? Pre, pesketaryen. Heh. Şimdi bakmadan rahat edemedim. Google amca var neyse ki böyle. E, unuttuğun şeyi hemen sana söylüyor. Pesketaryen. Pesketaryenler balık yiyor ama e, başka hayvansal gıda yemiyor arkadaşlar.
Hı hı.
E, böyle bir şey çözüm de olabilir yani. Senin başka aklına bir çözüm geliyor mu? Bunu nasıl çözeriz? Vallahi alacağım mangalı abla. <laughs> Mangal. <laughs> Türk'ün aklına hemen mangal geliyor ya. Ya bak mangalı yapalım tamam mı?
Evet.
Etleri dizdim mi ben? Kenarına da patlıcandır, biberdir, sana mantardır. Tamam mı? Ya tamam sen et yemiyorsun. Patlıcanı közlerim ben sana abicim. Biberi közlerim. İşte mantarı közlerim yanında. Ben etimi yerim, sen de sebzeler. <laughs> Közlenmiş sebzeler.
Heh.
Sen bana saygı duyarsın, ben sana saygı duyarım.
Aynen.
Gül gibi geçinip gideriz.
Aynen öyle.
Yani öyle de olabilir, evet. Ee, evet yani böyle ara çözümler bulmak lazım demek ki değil mi arkadaşlar?
Evet. Güzel oldu ama hakikaten. Yani hayatın içerisinde de çok şey yapıyoruz.
Yani hayat her alanda aslında bu çok önemli açılımlar getiriyor. Hani illa böyle hani çok zaman biz böyle kendimizi kilitliyoruz.
Evet, evet. Zenginleştiriyor hayatı.
Yok ya öyle o iş olmaz.
Doğru.
Böyle olacak. Hani böyle
Doğru.
Doğru.
At gözlüğü bakarak hani böyle dünyayı sadece o perspektiften gördüğün zaman birçok şeyi kaçırıyorsun yani. Ee, ve kendini o at gözlüğüne mahkum etmiş oluyorsun aslında. Halbuki senin gibi düşünmeyen, e, zıtlıklarla dolu insanlarla tartıştığın zaman, konuştuğun zaman alabileceğin aslında çok güzel şeyler var. Birbirinden öğrenebileceğin çok güzel şeyler var. Ve bu müthiş bir beyin jimnastiği de oluyor. Ufkunu da açıyor. Dolayısıyla arkadaşlar ya o ya bu değil diyoruz. Hem o hem o. Üçüncü çözümler, üçüncü bir göz. Buradan da bu ders çıkmış oldu. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.